Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hasan Yıldırım. Bugün sizlere Uşak ve Uşak Üniversitesi hakkında genel geçer bilgilendirme yapacağım. Yani Uşak ve Uşak Üniversitesi'nde öğrenci olmak nasıl bir duygu durumu oluşturduğunu anlatacağım. Uşak, Ege ile İç Anadolu sınırında Ege'ye bağlı bir şehirdir. Diğer birçok şehire bağlantısı olan bir şehirdir. Denize kıyısı olmayan, içinde birçok gölet barındıran e, karasal iklime sahip bir şehirdir aynı zamanda. Aşıklar Diyarı, İlkler Şehri Uşak, e, tarih boyunca birçok uygarlığı geçmişte yaşamış, geçirmiş eski tarihi yapılarıyla ve müzeleriyle varlığını sunuyor. E, neden İlkler Şehri? Çünkü ilk şeker fabrikası burada açılmıştır. İlk demiryolu hattı Uşak'tan geçen Afyon-İzmir demiryolu hattı burada olmuştur. E, ondan sonra ilk çocuk kütüphanesi, Türkiye'de ilk çocuk kütüphanesi burada açılmıştır. Dünyada da ilk voleybol müsabakası burada gerçekleşmiştir. İlk elektrik kullanımı ve ilk yerel T V de aynı zamanda Uşak'ta olmuştur. Uşak son on yıl içerisinde bilhassa çevreye verilen önemle sosyal yaşam alanları ve eğlence için sunulan olanaklarla birçok değişim göstermiştir. Uşak'ı sanatla yaşayan şehir olarak belirtirsek abartmamış oluruz. Uşak kafeleri, alışveriş merkezleri ve doğayla, doğanın yeşiliyle iç içe olan park alanlarıyla sakinlerine ve öğrencilere sosyal aktivite alanları açılıyor. Çeşitli festivalleriyle de Ege havasını tattırıyor Uşak. Uşak Üniversitesi on iki fakülte, üç yüksekokul, on bir meslek yüksekokulu, üç enstitü bulunmaktadır. İçerisinde toplam yirmi dokuz bin beş yüz on bir öğrenci, sekiz yüz beş akademisyen, üç yüz otuz yedi idari personel, iki yüz kırk sekiz sürekli işçi yer almaktadır. Ege'nin en büyük kütüphanesi olan Profesör Doktor Fuat Sezgin Kütüphanesi bulunmaktadır. bir Eylül yerleşkesi olan kampüs içerisinde K Y K Kız Öğrenci Yurdu ve sosyal tesisler de yer almaktadır. Ayrıca Öğrenci Çarşısı, Şehit Ömer Halis Demir Spor Merkezi, Recep Tayyip Erdoğan Kongre ve Kültür Merkezi de bulunmaktadır. iki bin on altıda Uşak Üniversitesi'nin tekstil, deri ve seramik alanlarında pilot üniversite seçilerek Uşak tekstil, deri ve seramik sektörlerinde potansiyeli canlandırma adına bilimsel çalışmalar yapılmaktadır.
E, Kampüs içerisinde üç büyük yemekhanenin bulunduğu ve öğrencilerin öğlen ve akşam yemeklerini öğrencilere sunulan indirimli fiyatlarla yararlanabilmeleri için imkan sunulmuştur. Son zamanlarda gelişme gösteren Uşak Üniversitesi diğer üniversitelere göre küçük alana sahip olsa da gelişim odaklı hızlı gelişim gösteren bir üniversitedir ve Türkiye'de de ilk yirminin içerisine girmeyi hedeflemektedir. Uşak'ta zengin bir popülasyon var. Uşak halkı zengindir diye duymuşsunuzdur. Uşak halkı gerçekten zengin. Bu yüzdendir ki apartlar, özel yurtlar ve ev kiraları biraz yüksek bir e, miktarda. Eğer imkanım var, tanıdığım arkadaşlarımla eve çıkacağım derseniz, sosyal yaşamla iç içe ve ulaşımın rahat olduğu Ünalan Mahallesi, e, Küçük Çarşı ve İsmet Paşa Caddesi önerilir. Eğer imkanım yok, daha bunlardan daha uygun bir şey arıyor iseniz devlet yurtlarına, K Y K devlet yurtlarına başvuru yapabilirsiniz. Bunlar için de her yıl Eylül-Ekim arasında başvuruları kaçırmayın. Evet arkadaşlar, bu noktada videonun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.